Herkese merhabalar arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda oyunun önemli, en iyi iki ismini sizler için derledim. Sizlerden ricam ikisine oy verin. En iyisi hangisidir? Çünkü uzun süredir ikisi de oynuyor. Bakalım sizin düşüncelerinizi çok merak ettim. Arkadaki bir oynayan videonun sesini birazdan açacağım. O videoyu da güzel bir yere bağlayacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce de şunu da ekleyeyim. Dostlar bakın burada Google AdSense'den benim artık kağıdım geldi. Kağıt dediğim zarf pin kodu. Bunu adres teyidi için gönderiyorlar. Yani o adreste oturuyor musun diye. Bunu gönderiyorlar. Bu nedir? Bunu gönderdikleri zaman pin kodunu giriyorsun ve artık ödemeye hak kazanmış oluyorsun. Yani bu pin kodundan sonra hesabına para gönderebiliyorlar artık. Yani hesabını artık tamamen aktif etmiş oluyorsun bu gelen zarfla. Bunu başka türlü manuel olarak da yapabiliyorsun ama bu daha sağlıklıdır. Çok şükür kağıdımız geldi. Bunun gelmesi yaklaşık 1,5 ay sürdü. Ben bu süre zarfında Google'ı biraz rahatsız ettim. Benim kağıdım nerede? Acaba geldi de PTT şubede de mi kaldı diye. Biraz rahatsız ettim ama geldi. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Beni destekleyen herkese de teşekkür ediyorum. Şimdi videoya geçelim.
Yağmurda ıslanıp, çamurda boğuşuyorsak, güneşli günlere kavuşmak içindir. Sefaletle birleşip yiğitçe savaşıyorsak, refah günlerde buluşmak içindir. Savaştığımız her gün özgürlüğün bir aşamasıdır. Yarınlardan beklediğimiz insanın insanca yaşamasıdır.
Sen bela arıyorsun galiba.
Cihazı kuruyorum. Cihazı kuruyorum.
Aa! Vuruldum. Dikkat bomba! Cihazı kuruyorum.
Düşmanın işi bitti. Düşmanın işi bitti.
Cihazı kuruyorum. Cihazı kuruyorum.
Keskin nişancı! Keskin nişancı! Dikkat!
Şarjör değiştiriyorum.
Vuruldum! Keskin nişancı!
Cihazı kuruyorum. Cihazı kuruyorum.
Keskin nişancı!
Cihazı kuruyorum. Keskin nişancı. Cihazı kuruyorum.
Cihazı kuruyorum.
Vuruldum. Keskin nişancı.
Düşmanın işi bitti.
Vuruldum. Keskin nişancı. Vuruldum. Keskin nişancı.
Keskin nişancı.
Rezonans devresi kuruldu.
Hadi ayağa kalk.
Ödeşme zamanı.
Keskin nişancı.
Dikkat!
Duyamıyorum. Yardım edin.
Yardım edin.
İyi
Beni buldular.
Hoşuna gitti mi? Düşmanın işi bitti. İyi
Cihazı kuruyorum.
Keskin nişancı.
İmkansız. Keskin nişancı. Rezonans devresi kuruldu.
Düşmanın işi bitti. Şarjör değiştiriyorum.
Düşmanın işi bitti. Vuruldum.
Sakın vuruldum. Keskin nişancı. Keskin nişancı.
Rezonans devresi kuruldu.
Bomba kuruldu. Rezonans devresi kuruldu.
Vuruldum. Keskin nişancı.
İmkansız.
Düşmanın işi bitti.
Dikkat! Hoşuna gitti mi?
Rezonans devresi kuruldu.
Şarjör değiştiriyorum. Yardım edin.
Dikkat keskin nişancı. Dikkat keskin nişancı. Cihazı kuruyorum.
Rezonans devresi kuruldu.
Hoşuna gitti mi? Dikkat! Keskin nişancı! Kıpırdayamıyorum. Düşmanın işi bitti.
Yardım edin!
Düşmanın işi bitti.
Hayat sahiden.
Keskin nişancı! Kıpırdayamıyorum.
Rezonans devresi kuruldu.
Vuruldum! Sağ ol. Rezonans devresi kuruldu.
İyi
Çok ilginç.